Evren'in söylediği, bahsettiği cezacı devleti yapısal bir faktör olarak düşünürsek ve bunun yanında ırkçılığı da yapısal bir faktör olarak düşünürsek, bu protestolar neden insanlar sokağa döküldü ve George Floyd'un bir polis tarafından öldürülmesine tepki gösteriyorlar sorusuna cevap verirken, Trump'ı da belki konjonktürel bir faktör olarak düşünmek lazım. Burada yani Trump'ın... Bütün bu gösteriler başladığından beri söylemlerine, işte tweetlerine vesaire baktığınızda aslında şunu görüyorsunuz: krizi fırsata çevirmeye çalışan bir siyasi <laughs> lider var. Ve bunu yaparken de son derece kutuplaştırıcı bir dil kullanarak yapıyor. İşte örneğin birkaç gün önce protestoculara radikal solcu anarşistler dedi. Sonra onları Antifa'yı bir terörist örgüt olarak ilan etti. E, medyaya aynı şekilde saldıran söylemlerde bulunduğu, örneğin topal, aksak medya e, gibi kavramlar kullanmak suretiyle bu mainstream medya. Ve sonrasında yani bütün aslında polis şiddeti, bütün protestoculara yönelik polis şiddetinin içerisinde ciddi anlamda gazetecilere ve medyaya yönelik bir şiddetin olduğunu da görüyoruz. Yani aslında ve yani bütün bu söylemlerin içerisinde protestoların başlamasından bugüne kadar yani bir anlamda e, şu açıdan aşı, bence başarılı da oldu. E, bütün meseleyi yani aslında polis şiddetinden protestocuların şiddetine dönüştürmeye çalıştığı iddia edilebilir.